Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, tekrar bir yayınımızdan herkese merhabalar. Bu videomuzda ontoloji teknik analiz incelemesini değerlendireceğim. Açıklama kısmında bulunan Twitter ve Telegram adreslerimden gün içerisinde yapmış olduğum anlık paylaşımlara ulaşmak için takip etmenizde fayda var. Hemen kısaca ontoloji teknik analiz incelemesini değerlendirmek istedim. Sabah baktığımız zaman daha önce buradan gelen yükselen trend malumunuz Bitcoin tarafındaki gelen satışla beraber e, bu destek kırılmıştı ve şu an için desteğin altında birçok altcoin'de olduğu gibi ontolojide desteğin altında hareketlerine devam ediyor. Şu an için Bitcoin tarafında uzun süredir al, gel, e, alçalan trendi kıramıyordu ve şu an için sabah e, kırdı ve otuz sekiz bin sekiz yüz yakın vade direnci var. Biraz önce Twitter'dan da paylaştım. Daha sonra da kırk bin yüz direnci var. Bu bölgelerin geçilmesiyle beraber daha sonra da kırk iki bin direnci karşımıza çıkacak. Bakalım ilerleyen saatlerde neler göreceğiz. Ee, yakın bir şekilde takip ediyoruz. Ontolojiye baktığımız zaman da şöyle günlük grafiği açalım. Günlük grafikten şu an için yakın vade direnç olarak görebileceğimiz nokta bir otuz iki seviyesi. Diğer hareketli ortalamalara baktığımız zaman da gördüğünüz gibi özellikle bir yirmi beş seviyesinde iki yüz günlük E M A hareketli ortalaması var. E, direnç bölgesi bir yirmi beş ve destek olarak da şu an için bir sıfır dokuz bölgesi artık bizim önemli destek noktamız ontolojide. Ontolojideki bir otuz iki bölgesi şu an için önem arz etmekte. Eğer bu bölgenin üzerine çıkılmasıyla beraber hareketler daha da hızlanacaktır. Hacim tarafına baktığımız zaman şu an alıcılı bir hacim olduğunu görebiliyoruz. dört saatlik grafiğe geçtiğimiz zaman hemen şu şekilde açalım arkadaşlar. Bakın dört saatlik grafikte buradaki bir otuz iki biraz önce bahsettiğim e, önemli direnç noktası Bollinger Bandı'ndaki yirmi günlük hareketli ortalamanın bir otuz iki seviyesinden geçti ve ilerleyen saatlerde muhtemelen o da bir otuz seviyelerine doğru inecektir hareketli ortalama direnci. Gördüğünüz gibi hemen şuradan bakın son e, saatlerde ciddi manada bir hacim oldu. Hacim tarafını kapatalım bu şekilde. Evet, yayınımız devam ediyor. Hemen baktığımız zaman buradaki bir otuz seviyesi bizim için şu an için önemli bir direnç noktası. Bakın daha önce gayet güzel bir şekilde destek olarak çalışmış. Burada direnç olarak çalışmış. Bu bölgede direnç olarak çalışmış. Ve daha önceki hareketinde yine direnç olarak çalışmış. Arkadaşlar bu bölgenin geçilmesi gerekiyor. Şu an için e, tabii ki ne yapab- ne yapabiliriz? Ben olsam ne yapardım? E, bundan sonraki süreçte bunu anlatmaya çalışacağım. Çünkü e, sizlerden bu şekilde talep geliyor. Hocam siz olsanız ne yapardınız? Alır mıydınız, almaz mıydınız diye.
Hemen arkadaşlar ne yapabiliriz ona bakalım. Şu an için tabii ki Bitcoin tarafındaki bir yükseliş var. Bitcoin tarafındaki yükseliş devam ettiği sürece tabii ki altcoin'ler daha önce yapmış olduğu zararları kurtarmak için yükseliş hareketleri daha da hızlanacaktır ilerleyen saatlerde. Hemen şuradan bir alçalan trend aldığımız zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın bir otuz seviyesinden geçiyor. Şöyle yapılabilir, bakın bir yirmi iki seviyesi bir otuz seviyesi arası yaklaşık yüzde altı yedilik bir fark var. Bu bölgelerden alınıp yüzde altı yüzde yedi denenebilir arkadaşlar. Yani yüzde altı yüzde yedi kar almak isteyen arkadaşım bu bölgelerden alabilir. Çünkü ilerleyen dakikalarda ve ilerleyen saatlerde bir otuz seviyesini test edecektir. Çünkü hacim güçlü bir hacim var. Bitcoin tarafındaki alıcı iştahı olduğu, olduğu için bir otuz seviyesine kadar bir yükseliş olacaktır. Ama asıl hareketin önemli noktası bir otuz seviyesi arkadaşlar. Yani buradan gelen alçalan trendin kırılması gerekiyor. Ontolojide sağlıklı bir yükselişin olması için ve asıl hedefimiz arkadaşlar buradaki özellikle biraz önce çizdiğim günlük grafikteki, bakın buradaki e, günlük grafikteki yükselen trendin üzerine atmamız gerekiyor. Mutlaka yükselen trendin üzerine attığı zaman kendinize siz de bu şekilde en azından teknik analiz kısmında mutlaka teknik analizler size çok iyi yön gösterecektir. Bakın bu şekilde yön, bir kendinize yükselen bir kanal oluşturup aldığınız zaman bakın bu bölgede eğer yükselen kanala girer ise, bakın bu bölgede yükselen kanala girer ise kendinize bu şekilde mutlaka bir kanal oluşturun ve bu kanaldaki hareketleri takip edin arkadaşlar. Çünkü bu kanalın içerisine girmemiz hayli zor olacaktır. Çünkü burada bir altmış beşte bir direncimiz var. Bu direnci de geçip yükselen kanalın içerisine girdikten sonra tekrar daha önce gördüğü zirve hareketlerini görmek isteyecektir. Ama dediğimiz gibi bu bölgelerde satışlar sürekli gelecektir. Hemen formasyona bakalım bu bölgede. Kısa ve net olarak söylemek istiyorum arkadaşlar. Bakın bu bölgede bir fincan kulp yapıyor arkadaşlar. Yani şekil olarak kendinize bir şekil, yani geçmiş fiyat hareketleri bize geleceğe yansıtacaktır. Ontolojinin tabii ki e, özellikle Mart Nisan aylarında arzı ve projesi çok sağlıklı bir projesi, iyi bir projesi olduğu için ontolojinin ilerleyen yıllarda bu fiyatların çok ucuz olduğunu göreceksiniz. Yani ontolojinin ileriki zamanlarda beş dolar ve on dolarların çok çok üzerine çıkacaktır. Özellikle haftalık grafiği açtığım zaman bunu daha net göreceksiniz. Şu an fiyat olarak çok diplerdeyiz. Bakın on iki dolar tarihi zirvesi ve şu an için bir yirmi dolar seviyelerindeyiz arkadaşlar. Eğer ontoloji uzun vade tutmak isteyen arkadaşım mutlaka iyi karlar elde edecektir. Tabii ki uzun vade ne kadar? Bu üç ayda olabilir. Malumunuz borsa tarafında olsa uzun vade bir yıl diyebiliriz. Birden yıldan fazla diyebiliriz ama kripto tarafında olduğu zaman uzun vade biraz da <clears throat> E, bazen bir ay bile olabiliyor, bazen iki ay bile olabiliyor, bazen on beş gün de olabiliyor arkadaşlar. Çünkü hareketler çok sert olabiliyor. yüzde yüz, yüzde iki yüz hareketler olabiliyor. Bizim için ontolojinin şu an için kısa vade hedeflerden bahsedelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uzun vade bekleyen arkadaşım ontolojide ciddi manada kar elde eder arkadaşlar. Beklerlerse, çünkü Bitcoin, ben her zaman daha önceki analizlerimde sürekli bahsettim. Ben her zaman boğa tarafındayım. Bu düşüşün bir düzeltme hareketi olduğu, sert bir düzeltme hareketi olduğu ve ilerleyen zamanlarda tekrar yükseliş olacağı, dün Twitter adresimden de paylaştım. İnsanlarda şöyle bir algı oluştu. Artık paramı kurtarayım, kurtardıktan sonra bir daha kriptonun dönü, yüzüne dönüp bakmam. Ee, sosyal medyada bu şekilde, forumlarda bu şekilde açıklamalar var. Emin olun ki arkadaşlar, siz ne zaman bunu yapıp bu pozisyonlarınızı kapattığınız zaman bu ve kripto para piyasasına çıktığınız zaman asıl balinalar o zaman gelecektir ve Bitcoin'i inanılmaz fiyatlara götürecektir. Tabii ki bu hemen olmayacaktır ama ilerleyen zamanlarda özellikle iki bin yirmi birin Ağustos, Eylül aylarında Bitcoin'in tarihi zirvelerini çok rahat görebileceği, yani yüz bin dolarlara kadar fiyatların çıkabileceğinden bahsedebiliriz arkadaşlar. Çünkü insanların risk, risk iştahını tekrar e, piyasaya sürüp insanları tekrar bu piyasaya çekmek isteyeceklerdir. Çıkan insanları tekrar bu piyasaya çekecekler ve ciddi mana yükseliş olduktan sonra tekrar e, düzeltme hareketleri sert olacaktır. Onun için arkadaşlar mutlaka korkudayken mal toplayın, coşkudayken malı satın arkadaşlar. Bunu bu şekilde uygularsanız e, mutlaka kar elde edersiniz. Ama uzun vadeyi düşünüyorsanız inanın ekranı kapatın, hiçbir şeye bakmanıza gerek yok. Yani ontolojiyi aldıysanız dönüp arkanıza bile bakmanıza gerek yok. Düşe üç dolara çıkıp bir dolara düşebilir mi? Düşebilir arkadaşlar. Ama emin olun ki uzun vadede ontoloji çok çok iyi yerlere gidecektir. Ontoloji, yani ontoloji ile ilgili bir durumum yok arkadaşlar. Ben sadece analizine ve ontolojinin projesine güvendiğim için bu şekilde bir analiz, en azından elimde olan arkadaşlara bilgi vermek istedim arkadaşlar. Şu an için kısa vadeye bakalım arkadaşlar. Şu an için al sat olan, eğer bu bölgeden alan arkadaşım bir otuz seviyesinden satsın arkadaşlar. Çünkü bir otuz seviyesini kıramayabilir. Bu bölgeden tekrar geri çekilmek isteyebilir. Eğer ki bu bölgeyi kırar ise ve en azından dört saatlik bir mum kapanışı yapmamız lazım. Şu an için dört saatlik periyottayız arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir mum kapanışı yapmamız lazım. Buradaki sarı çizgiyi özellikle net görüyorsunuzdur. Ee, sarı çizginin üzerinde şöyle bir tane dört saatlik mum kapanışı yapmamız lazım. Bakın arkadaşlar şu bölgeye hemen daha iyi net göstereyim sizlere. Bakın bu bölgede dört saatlik bir mum kapanışı yapmışız. Kapanış fiyatı nedir arkadaşlar? bir otuz altı seviyesi. Daha sonra ne olmuş? Yükselmiş. Yükseldikten sonra tekrar onaya gelir arkadaşlar. Bakın yükselmiş, tekrar onaya gelmiş. Onaya geldikten sonra sert bir şekilde yükselmiş ama buradaki bir altmış beş direncini maalesef geçememiş.
Sizler de bu şekilde takip edin arkadaşlar. Bakın bir otuz direncini geçtikten sonra dört saatlik bir mum kapanışı görmemiz lazım. Kapanış yaptıktan sonra ikinci dört saatlik mum arkadaşlar. Bakın şu an için burada saatleri yazıyor. Bu şekilde bir ekran açın kendinize. Yaptığınız zaman alımı ikinci dört saatlik mumda stoplu bir şekilde alımınızı yaptığınız zaman bir sonraki hedefiniz arkadaşlar bir altmış beş seviyesi olması gerekiyor. bir altmış beş seviyesini geçemeyecektir. Bakın bu bölgede geçememiş. Önemli bir direnç. Bu bölgeden de ciddi manada bir satış gelecektir. Bakın burada bir fincan kulp formasyonu var. Hemen bu fincan kulp formasyonu da daha net görmeniz için size özel şuradan e, hemen vaktinizde almak istemiyorum arkadaşlar. Bakın şuradan hemen bir şu şekilde aldığımız zaman bakın şurada bir fincan oluşmuş. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi bir ne oluşacak? Bir kulbu oluşacak. Muhtemelen ilerleyen dakikalarda bu bir otuzu kırdıktan sonra pozisyonunuza gir, girdiğiniz an dört saatlik mum kapanışını göreceksiniz arkadaşlar. Gördükten sonra sizin formasyon hedefiniz neresi arkadaşlar? bir doksan seviyesi. Şu an formasyon hedefi bir doksan seviyesi gözüküyor. Ama bu tarz formasyonlarda unutmayın yüzde yetmiş yüzde sekseni kazandığınız zaman pozisyonunuzu kapatın arkadaşlar. yüzde yüz ulaşmasını beklemeyin. Çünkü burada bir altmış beş gibi bir direnç var. Bu direnç bölgesine geldiği zaman ben olsam pozisyonumu kapatırım. Ben bir otuz seviyesinin üzerinde dört saatlik mum kapanışı gördüğüm zaman ontolojiyi alırım arkadaşlar. Alırım çünkü buradaki yüzde beş yüzde altıyı takip etmeme gerek yok. Birçok altcoin var hızlı gidebilecek. Ama bir otuz seviyesinin üzerine çıktığı zaman dört saatlik dört saatlik mum kapanışını bekler. İkinci dört saatlik mumda alımımı yaparım. Aşağıya bir otuzun altlarına bir yirmi dokuz seviyelerine, bir yirmi sekiz seviyelerine veya bir yirmi yedi, bir yirmi beş olabilir arkadaşlar. Çok önemli değil. Belli bir miktara yüzde on, yüzde on beş e, minimize edecek şekilde zarar stop olabilecek şekilde stop koyarım. Daha sonra alımımı yaparım. bir altmış beş seviyesine geldiği zaman pozisyonumu kapatırım arkadaşlar. Daha sonra bu bölgeden tekrar geriye gelecektir. Çünkü burada kar satışları gelecektir. Ben nasıl satmayı düşünüyorsam arkadaşlar, benim gibi teknik analiz bilen birçok insan bu bölgede satacaktır. Ve sattığı zaman aynı zamanda burası yeşil, bakın gördüğünüz gibi yükselen kanalın içerisine giriyor. Bu bölgede satış yapıp tekrar bir kırk, bir otuz nereye kadar düşebilir arkadaşlar? Daha gönlü bir kırk dört bölgelerine kadar düşebilir. Tekrar sattığım pozisyonları bir kırk, bir kırk beş, daha aşağı düşerse bir otuz beş seviyelerinden sattığım pozisyonlarımı tekrar o bölgelerden alırım. Ve bu sefer bir altmış beş bölgesinde satmam artık. bir altmış beş bölgesini kırmasını beklerim arkadaşlar. Çünkü stoplu bir şekilde takip ederim. Artık ikinci hareketinde veya üçüncü hareketinde o bölgeyi kıracaktır. Tabii ki aynı zamanda bu süreçte Bitcoin tarafındaki hareketleri de takip ederim. Söyleyeceklerim şu an için bunlar arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın.